Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz hem bayram için hem de iftardan sonra yapabileceğiniz çok lezzetli, yapımı farklı baklava tarifimle geldim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için 2 yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı yarısı sıvı yağ, yarısı tereyağı olmak üzere yağ karışımı, yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke ve 1 çimdik tuz ilave ettikten sonra ilk olarak 500 gram ununu ilave ediyorum ve makineyi çalıştırıp hamurun yoğrulmasını sağlıyorum. Hamur yoğrulurken kıvamını ayarlamak için geri kalan ununu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Sizlere de aynısını tavsiye ediyorum. Unun kalitesine göre miktarı değişebiliyor çünkü. Ben yaklaşık 800 gram un kullandım bu ölçülerde. Bu arada unla birlikte bir pakette kabartma tozu ilave etmiştim. Onu da hatırlatmak istiyorum. Bir de arkadaşlar bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurum kendisini toparladı. Kıvamının olduğunu düşünüyorum. Şimdi kontrol edeceğim. Artık makinemi kapatıyorum. Hamurumun kıvamı tam istediğim gibi oldu. Kıvamının gördüğünüz gibi bu şekilde yumuşak olması gerekiyor. Bundan sonra daha un ilave etmiyoruz. Şimdi masanın üzerine aldım ve alışkanlık diyelim. Tekrardan elimle yoğuruyorum bu şekilde. Çok fazla uzatmaya gerek yok bu aşamayı. Daha sonra yuvarlayıp hamur kartı yardımıyla bu şekilde tam 14 mandalinadan bir tık büyük bezelere ayırıyoruz. Daha sonra hamurdan her bir parçayı elimizin ortası kendi ekseni etrafında yuvarlayarak bezeler oluşturuyoruz. Evet, hamurlarımı beze yaptım. Bu aşamada ayrı bir kapa 1,5 su bardağı nişasta ve 1 su bardağı un ilave ettikten sonra karıştırıyorum ve tepsiyi unluyorum. Yapmış olduğum bezelerimi diziyorum. Üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat dinlendiriyoruz. Çok aceleniz var ise eğer yarım saatte dinlendirebilirsiniz tabii ki.
Evet arkadaşlar, hamurlarım dinlendi. Şimdi açmaya geçiyoruz. Hamurumu masama aldım. Önceden masamı unladım gördüğünüz gibi. Altını üstünü güzelce unladıktan sonra açıyoruz bu şekilde. İlk etapta hamurumuzu bolca unluyoruz. Daha sonradan unlamaya gerek yok. Daha sonra oklava yardımıyla güzelce incecik açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi yufkayı açtıkça büyümeye devam etti ve istediğim inceliğe ulaştığımı düşünüyorum. Bu aşamada kontrol ediyorum. Bakın bu kadar ince olması yeterli olacaktır. Hatta altına kağıt da koydum. Küçük yazılar bile okunuyor gördüğünüz gibi rahatlıkla. Bu aşamada oklavama yufkayı tekrar sarıyorum ve bu şekilde içe doğru büzüyorum. Oklavadan çıkarıp tekrar açıyorum. Burada kenarlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Yapışma falan olabilir ama bu esnada esneterek açabilirsiniz kolaylıkla. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde büzgüler oluşturuyorum. Daha sonra cevizimi serpiyorum. Cevizin burada incecik çekilmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Çok önemli. Her tarafına serpiyorum, uçlar da dahil. Daha sonra elimle böyle daraltıyorum ve kenarlarını önce böyle büzer gibi topluyorum. Ve gördüğünüz bu hareketle yufkamı büzüyorum. Çok basit bir işlem aslında. Hiç uğraştırıcı değil, çok zor da değil. Tekniği bu arkadaşlar. En baştaki elimi görüyorsunuz. Yufkanın ucundaki elimi görüyorsunuz. O sürekli dönüyor. Diğer taraftan da form vermeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Bunu özellikle ağır yapmak istedim ki iyice anlamanız için. Ama yine de kafanıza takılan sorular falan olursa aşağıya yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Evet, diğer ucu da tam tersi tarafa büküp fazlalıkları bu şekilde alıyorum ve hamur kartı yardımıyla tam 15 santim boyunda kesiyoruz arkadaşlar. Ve keserken de bu şekilde kıvırıyoruz. Verirken lütfen bu şekilde vermeye çalışın. Gerçekten çok güzel görünüyor görüntüsü. Böyle ortasına hafif parmağımla bastırıyorum ki oraya süslemek için fıstık ya da başka bir şey koyabileyim. Evet arkadaşlar, bu aşamadan sonrasını hızlandırılmış şekilde sessiz izleyeceksiniz.
Evet, tatlımız bitti. Şimdi tereyağını eritiyoruz. 250 gram tereyağını bu şekilde eritiyoruz. Gördüğünüz gibi tereyağım eridi. Üstünde oluşan köpüğü bu şekilde kaşık yardımıyla alıyorum. Şimdi şerbetini hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için 4 su bardağı şekeri 4 su bardağı suyla birebir ölçüde tencereme alıyorum ve yüksek ateşte kaynayana kadar bekliyorum. Kaynadıktan sonra ocağımın altını orta ateşe alıp ağır ağır kıvamlaşana kadar kaynamasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi tereyağım eridi. Üzerindeki köpükleri de süzdüm. Bir çay bardağı da sıvı yağ ilave ettikten sonra tatlılarımın her tarafına gezdiriyorum bu şekilde. Her tatlıya 2 yemek kaşığı gelecek şekilde ekliyoruz arkadaşlar. Yağını döktükten sonra 180 derecede önceden ısıtılmış fırına gönderiyoruz ve altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Bu aşamada gördüğünüz gibi şerbetim de kaynadı. Kıvamını göstermek için size bir püf noktasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten tatlının şerbeti çok önemli bir nokta. Bakın kıvamını aldı ama yine de bu beni tatmin etmiyor. Bir deney yapmak istiyorum. Şerbeti aldım. Soğuduktan sonra tırnağımın üstüne koyuyorum ve bakıyorum dağıldı. Dağılırsa olmadı henüz kıvamı demektir. Bu aşamada bir ince dilim limon kattım gördüğünüz gibi. Şimdi biraz daha kaynatıyorum ve bir iki dakika daha kaynatıyorum ve tekrar test yapıyorum. Bakın düşmüyor bile, zorlanıyor düşmekte. Gördüğünüz gibi ince tırnağımın üzerinde kaldı. Kesinlikle akma falan olmadı. Bu demek oluyor ki şerbetimizin kıvamı tam istediğimiz gibi oldu. Evet, kaynadı. Ocağımın altını kapattım ve bu nokta da çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum mutlaka. Bu aşamada şerbetimin altını kapattım ve yarım çay bardağının yarısından bir tık az su ekliyor, soğuk su ekliyorum ki şekerlenme olmasın. Evet, gördüğünüz gibi tatlım fırından çıktı. Bakar mısınız yağlara? Köpük köpük olmuş resmen. Şimdi tatlımın biraz soğumasını bekleyeceğim ve şerbetini ilave edeceğim. Evet, şerbetim de tatlım da ılık, parmağımı ısırmayacak derecede olması gerekiyor.
Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi süslemesini yapıyorum ve birazdan sunum aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlım şerbetini çekti ve şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tatlım bitti. Sizle birlikte şerbetini de dökmüştüm. Şimdi şerbetini çekti gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle ortasından bir tane alıp çıtırlığını göstermek istiyorum size. Şunu alacağım ki. Şunu almak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hemen alıp bakın. Şerbetini de gördüğünüz gibi çok güzel çekmiş. Şuraya bakın. Harika görünüyor gerçekten. Yani şuraya bakın. Of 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 of. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Akşamı zor çekiyorum, yemin ediyorum. Şuraya bakın. Ay, çok güzel görünüyor. Harika. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte bu güzel isminin ne olduğunu bilmiyorum. Ben bunu TikTok'ta görmüştüm. Çok hoşuma gitti şekli ve hemen yapmak istedim ve sizinle de paylaşmak istedim. Gerçekten inanılmaz bir tarif oldu. Zaten benim baklava hamurum fikstir. Her zaman bu tarifle yaparım. Hiç beni asla yanıltmaz. Ve çoğu kişi de tarifini istemiştir benden. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bayramda ya da iftar sonrası bu tatlıyı severek yapıp sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.